Adenar, ortak kullanılan alanların temizliğinde Türkiye'de akla gelen ilk şirketlerden biridir. Mesleki eğitimler ve kişisel gelişim eğitimleriyle Adenar personeli sürekli güncel bilgiye ulaşır. Adenar temizlik hizmetlerinde daha tasarruflu ve dezenfekte oranı yüksek kaliteli kimyasal ürünler kullanır. Zemin yıkamada ileri teknoloji ekipmanları sayesinde temizlik şansa bırakılmaz. Hastanelerin, fabrikaların, A V M'lerin, ofislerin, okulların, kısaca insanların birlikte çalıştıkları her alanın detaylı ve profesyonel temizliğinde Adenar, gücünü, hızını, uzmanlığını kanıtlamıştır. Kalite standartlarıyla ve altı yüz çalışanıyla Adenar, Türkiye'de temizliğin profesyonel adıdır. Adenar, işletmenizde ihtiyaç duyduğunuz temizlik hizmetlerini en kaliteli seviyede sunar. Size asli işinize odaklanmanız için gerekli zamanı sağlar. Sizlere çapraz bulaşmayı önleyen sistemle temizlik hizmeti veriyoruz. Personellerimize vermiş olduğumuz eğitim ve kalite standartlarımızla yaşam alanınızda kullanmış olduğumuz renk kodlarına göre ayrılmış bezler ve moplar ile dezenfekte etme oranı yüksek kimyasallarla temizleyip odanızın sınırında kullanılan malzemeleri yıkanmak üzere kaldırıyoruz. Farklı bir odada ise yeni bezler ve moplar kullanıyoruz. Bu sistem sayesinde çapraz bulaşmayı önleyerek sizin ve ailenizin sağlığını koruyoruz. Adenar tarafından oluşturulan sistemde bir alanda kullanılan malzeme başka alanda kullanılmaz. Kirle temas yoktur. Temizlik işlemi daha hızlı ve daha kolaydır. Hafif kat arabaları sayesinde gereksiz su taşıma işlemi yoktur. Adenar temizlik hizmetleri sayesinde yüksek oranda su ve kimyasal tasarrufu, yüksek işçilik verimliliği vardır. Adenar temizlik hizmetleri varsa sağlık ve kazanç vardır.